Bir manzarayla karşı karşıyayız. Öncelikle şunu
Kırmızı Beyazlılar yeni sezon hedefleri doğrultusunda çalışmalarına büyük bir titizlikle devam ediyor. Samsunspor Başkan Vekili Veysel Bilen bu senenin çok farklı olduğuna değinerek Kanal S TV mikrofonlarına açıklamalarda bulundu.
Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümü nedeniyle de o sene bu sene ve bu sene bu şampiyonluk bu şehre yakışır sloganıyla yola çıktık. Başkanımız hiçbir fedakarlıktan kaçınmadan ciddi bir kadro çalışması yaptık. Hem karakterli hem bizi hedefe ulaştıracak oyuncu topluluğunu Samsunspor'a kazandırdığımızı düşünüyoruz. Bu konuda emeği geçen bütün kardeşlerime, arkadaşlarıma da bu vesileyle teşekkür ediyorum. 2-3 tane daha hocamızın istediği mevkiler ve bizim de önceden saptadığımız eksiklerimizi tamamlama adına bir önümüzdeki haftalar içerisinde ama mutlaka kamp dönemi bitmeden kazandıracağımız oyuncular olacak. Aramızdan ayrılan kamp döneminde arkadaşlarımız olacak. Hedefimiz sezona sakatsız, sağlıklı, morali yüksek, her şeyi hazır, her haliyle hazır hale gelmiş bir Samsunspor olarak mutlu sona ulaşmanın ilk adımını ilk maçtan itibaren atmayı tasarlıyoruz. Var gücümüzle yönetim olarak da çalışıyoruz. Bize inanın, bize güvenin ve sabırlı olun diyorum. Diliyorum.
Çok teşekkür ederim.